Tebriz'i muhafaza etmemiz mümkün değil şahım. Bırakın Tebriz'e girmeyi, var olan kuvvetlerimizi de geri çekmeliyiz derhal.
Tebriz'i kaderine mi terk edeceğiz Mirza?
Osmanlı Acem diyarında barınamaz şahım. Geri dönmeye mecburlar. Onlar dönünce Tebriz yine bizim olacaktır. Ya da
Ya da ne?
derhal elçi gönderelim. Sulh yolu aranmalı.
Bana tavsiyen bu mu? Teslim mi olalım?
Ben sadece anlaşalım diyorum şahım.
Anlaşma yok.
Bağışlayın şahım. Fakat Sam Mirza Hazretlerinin hakkı var. En azından geri çekilebiliriz. Mohaç Harbi'ni unutmayın. Ferdinand bile Sultan Süleyman'ın karşısına çıkamadı.
Doğru. Bütün kışkırtmalara rağmen Osmanlı ordusuyla karşılaşmadı bile. Ve zafer onların oldu.
Ferdinand hükümdarlık iddiasından vazgeçti. Siz buna zafer mi diyorsunuz? Ayrıca siz bizi kimlerle mukayese ediyorsunuz? Biz Acem diyarının aslanıyız. Hiçbir kuvvet bizi mağlup edemez.
O halde size Çaldıran'ı hatırlatmak isterim şahım.
Süleyman Tebriz'e geldiğinde burada bulacağı tek şey İbrahim'in kellesi olacak. Anladınız mı beni?
Şahın üstüne gidiyoruz.